Gel pazara arkadaş, arkadaş gel pazara. Nefis nefis domateslerim var, biberlerim var, limonum var, taş gibi karpuzum var. Bunların yani dilleri uzar, saçları uzar, akılları uzar, beyni uzar, cildi güzelleşir. Arkadaş gel gel gel, bunlar daha sağlıklı. İlaç yok, şu yok, bu yok. İlaç asla koymuyoruz. Gel arkadaş gel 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 gel. Parıltılı parıltılı parıltılı. Kabaklarım var mis gibi. Kabaklarımın yani yanakları kırmızılaşır. Dudakları pembiş olur. Gelin arkadaş gelin. Arkadaş gel gel gel. Sosyete pazarına
Bana bak bakıcı. Bana bak bakıcı. Bebeğimi arabayı çok tek edersin. Sakın bebeğimize yan verme. Önden buyurun ye.
Nefis nefis şeylerim var. Gel gel gel. Kabaklarım var. Domateslerim var.
Ba.
Kız bu bebeğim be.
Evet bebeğim oldu.
Kaç aylık?
10 aylık. Daha küçükmüş.
Bu kim?
Bakıcım.
Ay, çocuğa bir de bakıcı tutmuş.
Hayır.
Sen artist misin? Ne kadar süslüsün.
Bunları ben marketten aldım. Ne oldu? Güzel olmuş muyum?
Bir de marketten alıyor. Utanmaz, utanmaz.
Boş ver. Papuşun taştı ya.
Dur dur kız. Bebeğini bir görebilir miyim?
Dur. Bakıcı bırak.
İsterseniz ben döndüreyim hanımefendi.
Hayır ben.
Peki hanımım.
Uy! Allah Allah Allah. Başıma taş yağacak bir yaşıma daha girdim. Kız bu köpek.
Hayır, onu yaptan bebek değil mi? Onun adı Öyebeş.
Ne kız, Dilaver mi?
Hayır, hayır, Öyebeş.
Ay ben Oliver'ı Maria'yı nereden bileyim? Dilaver işte, Dilaver. Of, sen köpeği arabaya koyuyorsun. Bir de bakıcı mı tutmuşsun ona?
Evet, ne olacak, param çok benim.
Utan.
Ay, ben çocuk yapmam. Papış taş lira neyse. Bir papış taş lira.
1 lira.
Aa, çok pahalıymış. Boş.
Al istersen domatesin tadına bak.
Aa, hayatımda hiç böyle bir tadı görmedim. Hem domatesi yiyorsun, hem masayı yiyorsun.
Senin ne işin var burada?
Çünkü pazar alışveriş yapmaya geldim.
Kız sanki burası da çok şey var da şampuan var, el yıkama şeyi var.
Ama ayda Ay, şimdi çok pahalıymış.
Şimdi senin kafana indireceğim. Ne pahalısı ne? 1 lira pahalı diyorsun, 10 liraya pahalı diyorsun.
Of, tek bir başında pazardan anlamış bende. Eşim var hak bıyısında. Hadi bakacağım. Sütüme güzel bir markete dediğim Bu yaşlı kadınlara götürelim.
Gidelim.
Hadi bakacağım.
Yürü yürü. Şimdi senin başını yaşını yolacağım.
Yeter, polis.
Daha seni bu pazarda görmeyeceğim bak. Burası son.
Polis yok mu bakıcı, beni tutar.